Merhaba değerli velilerimiz. Ben 15 Temmuz Demokrasi Özel Eğitim Uygulama Okulu Psikolojik Danışmanı Mine Aladağ. Bugün de sizlerle bir uzaktan eğitimde beraberiz. Malum pandemi sürecinde olduğumuz için ve bu eğitimlerimiz de çok sık olacağı için velilere yönelik bazı eğitimler uzaktan olacak, bazı eğitimler için de sizleri buraya davet edeceğiz. Bugünkü eğitimimizin konusu kadına yönelik şiddetle mücadele. Biliyorsunuz son zamanlarda kadına yönelik şiddet hem dünyanın hem de ülkemizin toplumsal problemlerinden bir tanesi. Bu konuda bilgi sahibi olmamızın önemi şu, bu şiddeti önlemek için ilk başta kadına yönelik şiddetin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Daha sonrasında kadına yönelik şiddete uğrayan, yani şiddete uğrayan kadınlarımız nerelerden yardım isteyebilirler, kimlerden yardım alabilirler, bununla ilgili yasal hakları nelerdir? Aile içerisindeki şiddetten, işte çocuğun şahit olduğu şiddetten çocuk nasıl etkilenir? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Evet değerli velilerimiz, ben sunuma görsellerle devam etmek istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün şiddetle ilgili bir tanımı var. Şiddeti şu şekilde tanımlıyor. Bir kadının şiddete uğrayıp uğramadığını tanımlayabilmemiz için sadece dayak değil çünkü şiddet, tanımını bilmemiz gerekiyor. İstemli bir şekilde tehdit yoluyla ya da bizzat kişinin kendisine, diğer bir kişiye, bir gruba ya da topluma yönelik olarak yaralanma, ölüm, psikolojik zarar, gelişme bozukluğu veya gelişmede gerileme ile sonlanan ya da sonlanma olasılığı yüksek bir biçimde fiziksel güç ya da nüfuz kullanması diye tanımlanmış. Peki şiddete en çok hangi grup uğruyor? Şiddete en çok kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler, göçmenler, evsizler ve mülteciler uğramakta. Dünyaya baktığımızda ise, sadece ülkemizde yok çünkü şiddet, dünyada her yıl 1,6 milyon insanın şiddet nedeniyle hayatını kaybettiği tahmin edilmekte. Evet. Biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi kadını korumak için imzalanmıştı. Bu İstanbul Sözleşmesi'ne göre yine tanımlanmış bir şiddet tanımı var. Buna baktığımızda ise ister kamu ister özel yaşamda meydana gelsin, kadınlar fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik zarar veya ıstırap veren veya verebilecek olan toplumsal cinsiyete dayalı her türlü eylem ve bu eylemlerle tehdit etme, zorlama ve keyfi olarak özgürlükten yoksun bırakma demiş İstanbul Sözleşmesi.
Şiddet kadınlar için neden önemli bir sorun değerli velilerimiz? Çünkü şiddeti en yaygın bir şekilde yaşayan grup kadınlar. Şiddet nedeniyle kadınların sağlığı bozuluyor, yeti kaybına uğrayabiliyorlar ya da hayatlarını kaybedebiliyorlar. Haberlerde de izliyoruz. Yaralanan kadınlar, dayak yiyen kadınlar, öldürülen kadınlar. Kadının özgüvenini ve öz saygısını çok büyük ölçüde zedeliyor tabii şiddet olayları. Kadına yönelik şiddet bir insan hakları ihlali değerli velilerimiz. Dünyada kadına yönelik şiddete bakacak olduğumuzda Birleşmiş Milletler'in verilerine göre dünya genelinde hayatında en az bir kez eşi veya yakın ilişki içinde bulunduğu kişi tarafından şiddete maruz kalan kadınların oranı %35. Yani 100 kadından 70'i şiddet görüyor olarak tespit edilmiş. Şimdi şiddetin çeşitleri var. 4 ana başlık altında toplanmış. Fiziksel şiddet, cinsel şiddet, psikolojik şiddet ve ekonomik şiddet olarak. Cinsel şiddeti tanımlayalım isterseniz. Kurbana olan yakınlığına bakılmaksızın herhangi bir kişinin ev ya da iş yeri dahil herhangi bir ortamda cinsel içerikli eylemde bulunması ya da buna kalkışması, istenmeyen mesela cinsel ifadeler kullanması ya da önerilerde bulunması, para karşılığı seksle ilgili herhangi bir girişimde bulunması ya da baskı yoluyla karşıdaki kişinin cinselliği üzerinde dayatmada bulunması olarak tanımlanır. Peki cinsel şiddet davranışları neler? Sözle elle sarkıntılık, dijital ortamda cinsel içerikli fotoğraf, video veya mesaj gönderme, istenmeyen öpme, dokunma ya da okşama gibi cinsel temas durumları, İstenmeyen cinsel eylemlere zorlama, cinsel ilişkiye zorlama, fuhuşa zorlama, akraba veya yakınlara yönelik cinsel saldırı ya da cinsel istismar ki buna ensest diyoruz, erken yaşta zorla evlendirilme, kız kaçırma ve tecavüz. Diğer bir şiddet türü psikolojik yani duygusal şiddet. Tanımlayacak olursak duyguların ve duygusal ihtiyaçların kadına baskı uygulayabilmek için tutarlı bir şekilde istismar edilmesi, bir tehdit aracı olarak kullanılması. Duygusal şiddet davranışları neler? Kadını tehdit etme, her şeyle tehdit etme. Mesela zarar vermekle tehdit etme, terk etmekle tehdit etme, çocuklarını elinden almakla tehdit etme olarak devam ediyor. Kendini kötü kadına kendini kötü hissettirmek, özgüvenini, beğenisini zedeleyici söz söylemek ve davranışlarda bulunmak, işte sen yaşlısın, şişmansın, kilo aldım, çirkinsin, işte onun gibi yemek yapamıyorsun vesaire gibi. Aşağılamak, isim takmak, aciz çaresiz olduğunu söylemek, sürekli onu suçlamak.
Kadının yaşamı üzerindeki kontrolünü yok etmek, çocuklarıyla veya ailesiyle görüşmesine izin vermemek, kadını yalnızlaştırmak ve ilişkilerinin bozulmasına yol açacak eylemlerde bulunmak, hesap vermeye zorlamak. Diğer bir şiddet türü ekonomik şiddet. Ekonomik şiddet nedir? Kadının yaşamını sürdürebilmesi için gerek duyduğu ekonomik olanaklardan mahrum bırakılması, ekonomik kaynakların ve paranın kişi üzerinde bir yaptırım, tehdit ve kontrol aracı olarak düzenli bir şekilde kullanılması olarak tanımlayabiliriz. Ekonomik şiddet davranışları neler? Kadının çalışmasına engel olmak, çalışıyorsa kazancına el koymak, kazancından sadece harçlık almak biçiminde yararlanmasına izin vermek, çok az para bırakarak evi döndürmesini istemek, var olan mallarına el koymak, ekonomik kararlardan dışlama, ortak edinilmiş mallara zarar verme olarak açıklanabilir ekonomik şiddet davranışları. Evet, şiddetin etkilerine bakacağız şimdi. Tabii ki de şiddet nedir? Dışarıdan uygulanan bir baskıdır ve tabii ki de insanın psikolojisine, fiziğine zarar veren bir eylemdir. Kadınlarda birçok psikolojik ve fiziksel problemlere sebep olabilir. Bunlar neler? İşte utanma, suçluluk duyguları, yalnızlık hissi, fiziksel rahatsızlıklar, istismarı önemsememe, düşük özgüven, konsantrasyon güçlüğü, kendinden memnun olmama, yeme bozuklukları, başarısızlık hissi, yetersizlik hissi, değersizlik hissi, harekette bulunmada yetersizlik ve madde bağımlılığı gibi pek çok sorun oluşmakta. Tabii ki de kadın evli ise, aile içerisinde şiddet görüyorsa bunun çocuklar üzerinde birçok olumsuz etkisi var. Bunlar neler? Çocuğun kendi bedeninden memnun olmaması, düşük benlik saygısı, yani kendisine saygısıyla ilgili sıkıntıların olması, kendine özgüveninin düşük olması, pasif olması, aşırı pasif, girişken olmaması, cesaretsiz olması veyahut da tam tersi saldırgan olması, iletişimle ilgili sorunlarının olması, uyum sorunlarının olması, yoğun değersizlik duyguları yaşaması, depresyon, anksiyete gibi psikiyatrik bozuklukların oluşması, düşük akademik başarı, antisosyal özellikler yani psikopat özellikler, yıkıcı davranışlar, kişilik bozuklukları, suça yönelme ve intihar eğilimi. Evet, kadına uygulanan şiddet ve çocuk buna maruz kalıyorsa, çocuk buna şahit oluyorsa bu maalesef çocukluk çağında gördü unutur değil, maalesef ömür boyu süren etkileri oluyor. Çok büyük zarara sebep oluyor çocuğun ruhu üzerinde.
Peki çocuklar aile içi şiddetten ne öğreniyorlar? Ne öğreniyorlar biliyor musunuz değerli veliler? Bir kere çocuk çatışma çözmek için şiddet kullanmayı tercih ediyor. Çünkü ailesinde onu görüyor. Anne baba problemini çözmek için birbirlerine şiddet uyguluyorlar çeşitli şekillerde. Bunu uygun bir yöntem olarak benimsiyor çocuk. Ve işte baba anneyi dövüyorsa hiçbir şekilde de hiçbir yaptırım yok tabii, babaya bir şey yapan yok. Şiddeti uygulayan aile üyesine genellikle bir ceza verilmiyor. Bu da güzel. Şiddet ailenin ilişkilerinin bir parçası. Yani bütün ailelerde bu var gibi algılıyor çocuk. Yani herkes işte bütün babalar annelere şiddet uygular. Bu normal bir şeydir. Bağırabilir, çağırabilir, vurabilir gibi algılıyor çocuk aile içi şiddeti. Şiddet diğer insanları kontrol etmek için kullanılacak bir yoldur. İşte temin şiddet çeşitlerini gördük. İşte bu yollarla karşı tarafı kontrol edebiliyorum. Ha güzel, babam anneme bu şekilde bir yaptırım uyguluyor. İşe de yarıyor. Bilinçaltına tabii işliyor çocuk bunu. Şimdi şiddet uygulandığında ya da böyle bir tehlikenin var olması halinde herkes bu durumu resmi makam ve mercilere ihbar edebilir. Kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda hizmet veren kurum ve kuruluşlar neresi? Diyelim ki siz şiddete uğruyorsunuz veyahut da şiddete uğrayan tanıdıklarınız var. Onları öğrendiğiniz şeylerle yönlendirebilirsiniz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, evet, Kadın Statüsü Genel Müdürlüğü merkezde. Taşra Teşkilatı'nda ise Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri var. Şönimler var. Yani şiddeti önleme ve izleme merkezleri. İlk kabul birimleri var, kadın konuk evleri var, sosyal hizmet merkezleri var ve 183 hattı var. Alo 183'ten kendiniz de yani tanıdığınız da eğer bir kadın şiddete uğruyorsa burayı arayabilirsiniz veyahut da bir çocuk istismarı varsa yine 183'ü arayabilirsiniz. Evet, <clears throat> şiddeti şönimlerde uygulanan, sunulan hizmetler şunlar: İşte koordinasyon, hukuki destek veriliyor ücretsiz avukatlardan, hukuki destek alabiliyorlar, sağlık desteği alabiliyorlar, sağlık hizmetleri, psikososyal destek alabiliyorlar, önleyici hizmetler, müdahale ve yönlendirme, ekonomik destek alabiliyorlar. Konuk evlerinden bahsetmiştik. Konuk evleri nedir konuk evi? Fiziksel, duygusal, cinsel, ekonomik ve sözlü istismara veya şiddete uğrayan kadın ve erkeklerin şiddetten korunması, psikososyal ve ekonomik sorunlarının çözülmesi, güçlendirilmesi ve bu dönemde varsa çocukları ile birlikte ihtiyaçlarının da karşılanmak suretiyle geçici süreyle kalabilecekleri yatılı sosyal hizmet kuruluşlarıdır. Konuk evlerinde gizlilik önemli tabii ki. Bu nedenle adres bilgileri paylaşılmamakta.
Barınma 6 ay süreyle barınma hakkı tanınılıyor. Psikososyal destek veriliyor meslek elemanları tarafından. Burada kalan kişilere harçlık veriliyor, hukuki destek sağlanıyor ücretsiz. Yönlendirme ve rehberlik hizmetleri, çocuklarına 0-6 yaş çocuklara kreş hizmeti veriliyor ve istihdam, yani meslek edindiriliyor. Diğer bir kadının yardım alacağı birim Alo 183 Sosyal Destek Hattı. Yine burası da şiddete uğrayan ya da uğrama riski taşıyan destek ve yardıma ihtiyacı olan kadın ve çocuklar için psikolojik, hukuki ve ekonomik danışma hattı olarak çalışmakta. Bu kişilere hakları konusunda ve başvuracakları yerler hakkında bilgi vermekte. 7/24 saat çalışmakta, ücretsiz olarak hizmet vermektedir. Yine İçişleri Bakanlığı'nda kadına yönelik şiddet konusunda sunulan hizmetlerle ilgili 4 birim bulunmakta değerli veliler. İller İdaresi Genel Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü. Kadına yönelik şiddetle ilgili polis birimleri, Merkez Emniyet Genel Müdürlüğü, Asayiş Daire Başkanlığı, Aile İçi Şiddetle Mücadele Şube Müdürlüğü, Taşra Teşkilatı'nda ise il ve ilçe merkezlerinde polis merkezleri ve 155 polis imdat'tan yine yardım istenebilir. Yine jandarmalar var biliyorsunuz. Jandarma Genel Komutanlığı, Aile İçi Merkez'de Aile İçi Şiddetle Mücadele ve Çocuk Şube Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Çocuk ve Kadın Kısım Amirliği, İlçe ve Jandarma Karakol Komutanlıkları, Çocuk ve Kadın Suç İşleme Astsubay, Jandarma İhbar 156, yine buradan yardım alınabilir. Adalet Bakanlığı'nın adli kurumları var. Cumhuriyet Başsavcılığı, Aile Mahkemeleri, Adli Tıp Kurumu, Aile İçi Şiddet Suçları Soruşturma Büroları var gene yardım istenilebilecek. Cumhuriyet Başsavcılığından nasıl faydalanabilirsiniz? Şiddete uğrayan kadınlar, şiddet uygulayan kişiden şikayetçi olmak veya 6284 sayılı kanunun sağladığı tedbir kararı talep etmek için bir dilekçeyle doğrudan Cumhuriyet Savcılığına başvurabilirler. Bir de adli yardım büroları var. Kadına yönelik şiddet konusunda ücretsiz avukat desteği sağlamaktadır. Kadın dayanışma danışma merkezleri ise şiddete maruz kalan ya da risk altında kadınlara hukuki destek ve rehberlik sağlama hizmetleri vermektedir. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.